Gündem Özel'le karşınızdayız. Merkez Bankası bugün yılın üçüncü enflasyon raporunu açıklayacak. Saat on otuzda gözler Başkan Karahan'da olacak. Takip edeceğiz ve öncesinde konuklarımızla birlikte beklentileri ele alacağız. Ve toplantı sonrasında da yine oradan nabzı tutmaya devam edeceğiz. Şimdi Yusuf Doğan bizlere eşlik ediyor. Trive Yatırım Hazine Direktörü. Yusuf, bir kez daha merhaba. Seninle açtık programı ve seninle de en azından benim saat dilimi noktalayacağız.
Merhabalar.
E, ve enine boyuna da konuşmaya devam edelim. E, ilk dilimde zaten hani ne beklersin noktasında minör bir e, revizyon olabilir dedin. Biraz piyasa tarafına da dönmek istiyorum. Enflasyon raporu öncesinde borsa dün e, hafif de olsa negatif bir kapanış gerçekleştirdi.
Hı hı.
V İ O P açılışında da bu arada yüzde sıfır nokta kırklıktı değil mi? Bir geri çekilme söz konusu, negatif bir tablo söz konusu.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsun enflasyon raporu öncesinde piyasadaki son durumu?
Şimdi Borsa İstanbul'da e, bu faiz indirim döngüsüne başladıktan sonra güzel bir ralli gözlemledik. Ama ben hep şunu söyledim, hatta ilk sizin programda söylemiştim. Bizim baktığımız önemli bir gelişme piyasa genişliği rasyosu. Şimdi piyasa genişliği rasyosu e, Türkiye, yani BIST yüz ortalamalarına baktığımızda altmış, yüzde altmış riskli bölge. Sizin yayında yüzde altmış beşti. Dün itibariyle yüzde yetmiş dörde çıktı. Ama ben hep şunu savundum. Piyasa genişliğinin yüzde seksen ve üzerine çıkması lazım ki biz şunu diyelim. Borsa İstanbul yüz net bir boğa piyasasına girdi. Şimdi boğa piyasasına girebilmesi için bazı parametreler var. Nedir? Biz sıkı para politikasının hala devam ettiği bir ülkeyiz. Dolayısıyla borsanın alternatiflerinden bir tanesi vadeli mevduat tarafı. Şimdi vadeli mevduatlarda hep şunu söyledik. Bir aylık değil, üç aylık vadeli mevduatların medyan faizlerinin BIST yüz korelasyonu daha fazla. Dolayısıyla biz her ne kadar piyasa genişliği sizinle yayından bu yana yüzde dokuz yükselmiş olsa da yüzde seksen ve üzeri görmemiz lazım. İşte ne zaman yüzde seksene çıkar? üç aylık vadeli mevduat medyan faizleri de çözülmeler başladığında o para borsaya gelirse o zaman biz şunu göreceğiz. Piyasa genişliği yüzde seksenin üzerine çıkacak ve biz o zaman diyeceğiz ki evet, Borsa İstanbul yüz net bir boğa piyasası içerisine girdi. Çünkü baktığımızda üç aylık vadeli mevduatlar tarafında henüz tam bir çözülme yok. Bunun da nedeni şu, bu zaten aslında hayatın olağan akışına da uygun olmayan bir konu değil. Çünkü faiz indirim döngüsü olduğunda hane halkları vadeli mevduatta daha uzun süreler hep e, göz önünde alıyor. Neden? Çünkü daha yüksek faizden. Bir de şunu da söyleyelim.
üç aylık vadeli mevduat, yani aslında T L'nin vade yapısı da değişti. Son yirmi bir yılın yanlış hatırlamıyorsam en yüksek üç aylık vadeliler şeyine geldik, seviyesine. Yani toplam vadeli mevduatlar arasında üç aylıkların payı yüzde yetmişin üzerine çıkmış. Bu tamamen faiz indirim döngüsüyle alakalı. Dolayısıyla oradaki çözülme başlayıp o paranın borsaya fon geçişkenliği olduğunda ben piyasa genişliğinin o zaman yüzde seksen ve üzerine çıkacağını düşünüyorum. Dolayısıyla üç aylık medyan vadeli mevduat faizleri ve oradaki çözülmenin yakından takip edilmesi gerek. Bir diğer konu da şu, sıklıkla bunu ben sosyal medyada paylaşıyorum. Şimdi bizim bir aylık T L forwardlarındaki zımni verim. Bu zımni verim yükseldiğinde borsada satış olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu zımni verim düştüğünde borsada alış olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz iki gün önce yine BIST yüzde bir düzeltme gözlemledik. Seans başlamasıyla birlikte bir aylık forwardlardaki T L zımni veriminde bir yükseliş gözlemledik. Neticesinde de borsa düştü. Dün açılışta pozitiftik. Bu zımni verimde bir düşüş gözlemledik. Ancak on bir itibariyle minör bir yükselme. Hatta ben o zaman da yazmıştım. Zımni verim tarafında minör bir yükselme var. Dolayısıyla Borsa İstanbul'daki momentumu bir miktar azaltabilir. Dün de zaten biliyorsunuz çok iyi bir şekilde kapatmadık. Yani minör negatif kapandı.
Hı hı.
Bugün de yine V I O P açılışı. Bunda tabii ki elbette tek parametre bu değil. Bugün çok önemli bir enflasyon sunumu var. Dolayısıyla buradaki mesajlara bakmak lazım.
Evet.
Yani sıkı duruşla ilgili ne diyecek, kredi tabanıyla ilgili ne diyecek? Dolayısıyla bugün tablo çok daha net ortaya çıkacaktır.
Peki.